Herkese selamlar. Avrupa Penaltı Şampiyonlar Ligi içeriğimizin dördüncü bölümüyle daha karşınızdayız. Bu bölümdeki içeriğimiz şöyle olacak. Ülkemizin en büyük dört takımı ile dört büyük takımımız ile Premier Lig'i ilk dört sırada bitirmiş takımları karşılaştıracağız. Çeyrek finalden başlayıp finale uzanan bir yolculuk yapacağız. Çeyrek final, yarı final ve finali tek maç üzerinden oynatacağız ve çok kısa bir sürede bu bölümü bitirmiş olacağız. Haydi bakalım ilk maçımız olan Fenerbahçe Arsenal maçıyla başlıyoruz. Talisca topun başında. Talisca vurdu ve ters köşe yaptı. Yan ağlarda bir sıfır öndeyiz. Bukayo Saka gaza bastı, şutunu attı. Tamı tamına aynı yere. Aynı yerdeki suluğu düşürdü. Cenk Tosun geldi, vurdu. Maalesef kaçırdı. Trossard. Trossard vurdu. Ayağını uzatamadı Livakovic. Avantajı Arsenal'e verdik. Dušan Tadic vuruyor. O da yan ağlara atıyor. Skor iki iki oluyor. Declan Rice topun başında. Declan Rice ters köşe yaptı Declan Rice. En-Nesyri topun başında. En-Nesyri o da kaçırdı. Olacak şey değil. Olacak şey değil. İki tane penaltı kaçırdık. Martin Odegaard'da sıra. Odegaard geriliyor. Gaza bastı. Durdu. Vurdu ve Livakovic kurtardı. Bravo Livakovic. Bir gol bir kurtarış daha lazım. İşleri çok zora soktuk. Edin Dzeko. Edin Dzeko geldi. Dzeko vurdu ve gol. üç üç şu an beraberlik var. Her şey Livakovic'te. Haydi koçum. Haydi aslanım Livakovic. Haydi Liva. Martinelli topa geldi. Martinelli. Maalesef dört üç sona erdi maç. Direndik. Hata yaptık.
Well, cool, composed and really good technique.
Düzeltmeye çalıştık ama olmadı.
A match-winning penalty and totally deserved over the course of the game.
Maalesef Fenerbahçe çeyrek finalde eleniyor. Arsenal yarı finale çıkıyor. Şimdi ikinci maçımız olan Beşiktaş Manchester City maçıyla karşınızdayız. Immobile topun başında vurdu ve Ederson hareket edemedi, bir sıfır. Haaland topa geliyor. Haaland'tan Panenka. Durum bir bir oluyor. Joao Mario. Mario vurdu. Kaleci kurtardı. De Bruyne. De Bruyne golü attı. iki bir Manchester City önde. Milo Rashica. Rashica ters köşe yaptı, iki iki. Avantajı verdik, bir penaltı fazlamız var. İlkay geldi. İlkay vurdu. O da ters köşe yaptı. Skor üç iki. Oxlade-Chamberlain. Chamberlain vurdu ve gol. Şimdi sıra Omar Marmoush'ta. Omar Marmoush. Mert hiç hareket edemiyor bu maçta.
Gedson Fernandes topun başında. Çok önemli. Bunu atıp sonraki topta Mert'in kurtarış yapması lazım. Gedson Fernandes. Ederson erkenden hareket etmişti. Golümüzü attık, durum dört dört. Şimdi Ederson, kaleci Ederson topun başına geliyor. Guardiola'dan yine enteresan bir hamle. Ederson vurdu ve Mert kurtardı. Mert kurtardı. Rafa Rejma. Rafa Rejma ters köşe yaptı. Şu an bir gol averajla öndeyiz. Phil Foden topun başında. Çok büyük bir an. Foden kaleye baktı. Foden vurdu. Ters köşe oldu. beş beş. Seri penaltılar devam ediyor. Muçi. Muçi. Muçi attı. altı beş. Hadi Mert, kurtarabilirsin Mert. Mateo Nunez. Nunez topun başında. Mert kalede dikkatli. Nunez vurdu. Mert kurtardı. Olacak şey değil, Mert kurtardı. Durdu durdu. En sonunda kurtardı Mert. Beşiktaş yarı finale çıkıyor. Beşiktaş yarı finale çıkıyor. Şimdi sıradaki çeyrek final maçımız Galatasaray ile Liverpool arasında oynanacak. Frankowski topun başında. Frankowski vurdu ve gol. bir sıfır öndeyiz. Muhammed Salah. Salah gerildi. Salah'tan Panenka ve kaçırdı. Muslera kurtardı. Mauro Icardi'den Panenka böyle atılır. Mauro Icardi atıyor. McAllister. McAllister gol attı. Avantaj bizde. Victor Osimhen. Osimhen topun başında. Osimhen, Osimhen kaçırdı. Szoboszlai vurdu ve tekrar beraberlik sağlandı. Victor Osimhen kaçırdı. Morata'dan penaltı ve gol. Gakpo'da sıra şimdi. Cody Gakpo vurdu. Ters köşe yaptı. Durum üç üç. Birer penaltı kaçtı. Mario Lemina. Lemina vurdu ve çatala astı. Kurtaramadı kaleci. Bravo Lemina. Bir penaltıyı Salah, bir penaltıyı Osimhen kaçırdı. Şimdi Trent Alexander-Arnold topun başında penaltıyı kullanacak. Arnold vurdu ve hata yapmadı. Maç seri penaltılara gidiyor. Yunus. Yunus vurdu. Aynı yere attı. Golünü de attı. Şimdi sıra Muslera'da. Topun başında Luis Diaz. Galatasaray taraftarı coşkuyu, desteği iyice arttırdı. Luis Diaz topun başında. Luis Diaz kurtaramıyor Muslera. Muslera kurtaramadı. Barış Alper. Barış Alper vurdu ve gol. Yine işimiz Muslera'da. Topun başında iyi penaltı atan bir savunma oyuncusu var. Virgil van Dijk kullanacak. Muslera dikkatli. Van Dijk topa geldi ve sert bir vuruşla. Şimdi sıra Muslera'da. Muslera topa geldi. Kalecinin üzerine vurdu Muslera. Olacak şey değil.
Well, a successful kick here, and that will be that.
Olacak şey değil.
Şimdi Muslera'nın kurtarışı yapması lazım. Gravenberch vurdu ve maalesef seri penaltılarda Liverpool'a yedi altı kaybediyor. Çeyrek finalde eleniyoruz.
Well, it's a good penalty. He showed a lot of composure there.
Liverpool yarı finale çıkıyor. Şimdiki maç Trabzonspor'la Chelsea arasında oynanacak. Ozan Tufan topun başında. Ozan vurdu ve bir sıfır öndeyiz.
It's in, no messing.
Cole Palmer topun başında. Palmer vurdu ve Uğurcan.
Oh, it's been kept out.
Bravo Uğurcan. Adam Visca. Visca vurdu ve gol.
And it's been put away.
iki sıfır öndeyiz. Bir averajımız var. Madueke topun başında. Madueke golü attı ve fark bire düştü.
Good penalty.
iki bir öndeyiz. Simon Banza topun başında. Banza harika bir şut attı.
And he can turn away having done his bit.
Üst ağları sarstı. Skor üç bir. Enzo Fernandez. Enzo Fernandez doksana attı golü.
And no keeper would get anywhere near that.
Nwakaeme topun başında şimdi. Nwakaeme ters köşe yapıyor.
Nicely put away, right into the corner.
Fakir Mbappe'si Antonio Nwakaeme. Pedro Neto topun başında. Durum dört iki. Kaçırırsa Trabzonspor yarı finale çıkacak. Pedro Neto geliyor. Neto'dan çok soğukkanlıca bir penaltı.
Oh, superbly done. The gall to even try that.
Panenka ile durumu dört üç yaptı. Ama hala hiçbir şey bitmedi. Atarsak eğer maç bizim olacak. Enis Destan topun başında. Enis Destan Panenka ile karşılık veriyor.
In it goes to win the game. Nerves of steel.
Olacak şey değil Enis Destan'ın golü. Trabzonspor maçı beş üç kazanıp yarı finale çıkıyor. Trabzonspor Chelsea hata yapmadan beş üç yendi, yarı finale çıktı ve ilk maç Beşiktaş ile Arsenal arasında oynanacak. Ciro Immobile, Immobile'den şut ve gol.
And clinical from the spot.
Durum bir sıfır. Bukayo Saka. Bukayo Saka vurdu, Mert kurtardı.
Save. No better feeling for a goalkeeper.
Joao Mario, Mario ters köşe yaptı.
It's in, no messing.
Rüya gibi bir maç. Rice topun başında. Çatala dikkat etmek lazım. Declan Rice tam ortaya attı.
And it's been put away.
Mert de dikkat etmişti ama maalesef gol oldu. Milo Rashica, Rashica çok soğukkanlı bir penaltı.
Good penalty.
üç bir öndeyiz. Mikel Merino, Merino'dan şut.
And he can turn away having done his bit.
üç iki oldu. Sahte forvet, gizli forvet Merino. Chamberlain geldi.
And clinical from the spot.
Chamberlain'den ayak içi dört iki. Hata yapmıyoruz şu ana kadar. Kurtarışı Mert yaparsa Beşiktaş finalde. Ödegaard topun başında. Ödegaard geriliyor Ödegaard. Gaza bastı. Ödegaard ters köşe yaptı Martin Ödegaard.
It's in, no messing.
David Raya kalede. Gedson Fernandes hakeme baktı. Beşiktaş tribünlerinden destek istiyor Fernandes. Gedson Fernandes geldi.
And the chance has been spurned.
Fernandes maalesef maalesef son penaltıyı kaçırdı.
The penalty saved.
Martinelli topun başında. Martinelli vurdu ve ters köşe.
And it's been put away.
Maalesef avantajı kaybediyoruz. Semih Kılıçsoy. Semih vurdu ve gol.
And it's in. A really confident take.
Neredeyse kurtaracaktı Raya. Yıkıldı bu pozisyondan sonra kaleci David Raya. Lewis Skelly topun başında. Mert kalede, Arsenal tribünleri desteği veriyor. Lewis Skelly vurdu.
Good penalty.
Maalesef kurtaramıyor Mert. Rafa Rejma kurtar bizi Rafa Rejma.
It's saved, and the keeper didn't have to move.
Olacak şey değil. Olacak şey değil. Thomas Partey topun başında. Thomas Partey'den şut.
And with all the pressure on, he slots it away to win the shootout.
Ters köşe. Maalesef önde götürdüğümüz, coşkulu baş, baskılı oynadığımız penaltıyı kaybediyoruz.
Well, he looks so cool, so calm. It's a fantastic penalty. And I think they probably
Arsenal yarı finalde. Şimdiki maçımız Liverpool ve Trabzon arasında oynanacak ikinci yarı final maçı.
Penalty shootout.
Ozan Tufan geliyor, şutunu attı ve gol.
And he finds the net. He could hardly miss.
bir sıfır öndeyiz. Muhammed Salah. Salah gerildi. Salah direkten ağlara.
He had to score, and he does.
Topu göremedik resmen.
And he steps up to take his penalty.
Adam Vişka. Adam Vişka.
Oh, brilliant goalkeeping.
Kaleci kurtardı.
And confidently converted.
McAllister çatala astı topu.
His turn to try to convert from the spot.
Simon Banza. Simon Banza güzel bir gol.
And the penalty converted here.
iki iki ama bir top kaçırdık. Szoboszlai geldi. Pislik herif vurdu ve kaleci Uğurcan kurtardı.
He's gambled on direction and won.
Uğurcan kurtardı. Nwakaeme golü attı.
Clinical as always, in front of goal.
Tekrar avantajı kendi lehimize çevirmeye çalışıyoruz. Cody Gakpo'dan Panenka, yine Uğurcan devleşti kalesinde.
Well, that was the so-called Panenka, but when it doesn't work out, oh dear.
Neler yapıyor Uğurcan, neler yapıyor.
Well, it comes down to this. In, and they win.
Çok büyük oynadı Uğurcan, çok büyük. Enis Destan. Enis Destan yapma şunu Enis Destan.
He might be wishing that hadn't been his plan of attack.
Yapma şunu Enis.
So much pressure.
Arnold şimdi topun başında.
If he fails to score, they lose.
Yine işimiz Uğurcan'da. Beraberlik olmasın, bitsin bu maç burada. Arnold vurdu.
In it goes.
Maalesef üç üç seri penaltılardayız. Muhammed Çam. Muhammed Çam ters köşe yaptı.
And it's gone in.
Kaleci Alisson'u. Tekrar Uğurcan'da sıra. Luis Diaz penaltıyı kullanacak. Moral yerinde, motivasyon yerinde. Taraftarlardan destek var ama Uğurcan kalede. Luis Diaz.
And he scores.
Uğurcan yine durdu. Üstüne mi bekliyor acaba topu? Danilo Sikan. Sikan.
And he succeeds in finding the bottom corner.
Çok korktuğum, çok tedirgin eden penaltılardan birini gole çevirdi.
Mental preparation is such a big part of this.
Virgil van Dijk. Büyük ihtimalle yine sert bir vuruş gerçekleştirecek Van Dijk. Uğurcan dikkatli. Van Dijk şaşırtıyor bu sefer, bizi de şaşırttı.
And there it is, perfectly executed.
Draguş topa geldi. Draguş olacak şey değil.
And the keeper makes the all-important save.
Olacak şey değil.
What a big moment. And now a heaven-sent opportunity to win the match.
Olacak şey değil.
Hadi Uğurcan, hadi Uğurcan.
A mountain of pressure on him, but he withstands the test, and they've gone and won it.
Maalesef yine baskılı olduğumuz bir maçı daha kaybediyoruz.
Well, cool, composed, and really good technique.
Liverpool Trabzon'u altı beş yeniyor ve
A match-winning penalty.
iki maçı da altı beş kaybediyoruz. Çok önemli maçlardı. İkisini de kaybettik. Finalin adı Liverpool Arsenal oluyor maalesef.
Mentality of any footballer.
Saka topun başında. Saka vurdu.
And that's just when you need your goalkeeper.
Kaleci Alisson. Muhammed Salah gerildi. Salah'tan Panenka.
Well, that was the so-called Panenka, but when it doesn't work out, oh dear.
Kaleci Raya kurtardı. Declan Rice. Declan Rice vurdu.
And that's how to take a penalty, low and into the back of the net.
Arsenal bir sıfır önde. McAllister.
I think we might just have witnessed the unstoppable penalty.
McAllister çok sert bir şut attı. Raya hiçbir şey yapamadı. Mikel Merino. Merino'dan Panenka.
And he's gone for finesse, and it's really paid off.
Alisson'un elini tuttu gizli bir el sanki. Alçak herif geldi. Alçak herif ayak içiyle topunu attı.
Superb placement there. Mental preparation is such a big part of this.
Martin Ödegaard. Ödegaard gerildi. Ödegaard çok belli eden bir şuttu.
Goalkeeper beaten from the spot.
üç iki oldu durum, Arsenal önde. Cody Gakpo. Gakpo vurdu ve gol.
And slotted home right into the bottom corner.
üç üç. Maçta beraberlik var.
Excellent penalty.
Martinelli. Martinelli'den şut dört üç.
Clinical as always, in front of goal.
Çok kritik bir an şimdi.
So much pressure.
David Raya kalede.
If he fails to score, they lose.
Arnold topun başında. Trent Alexander-Arnold. Arnold geliyor. Arnold vurdu ve kaçırdı.
And there it is. That brings it to a conclusion and a contrast in emotions.
David Raya penaltıyı kurtardı. Penaltı Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu Raya'nın kurtarışıyla Arsenal oluyor.
One team joyful, the other absolutely devastated.
Bu müthiş bölümü burada izlediği için herkese çok teşekkür ediyor ve bu bölümü burada sonlandırıyoruz.
Well, what drama, what